Selamlar. Bir önceki dersimizde web sitemizin WooCommerce ayarlarını yapmıştık. Aynı zamanda ürün eklemeyi, ürün görsellerini düzenlemeyi anlatmıştık. Şimdi de aslında logodan başlayalım. Logoda bir değişikliğe gittik. Hemen o logomuzu görelim ve sonrasında düzenlemesini yapalım. Hatırlayacağınız gibi Woodmart gibiydi zaten. Woodmart yapımcılarına ait bir tema kullanıyorduk. Ben bunu şimdi buradan kaldırıyorum ve dosya yükle diyeceğim. Bizim dosyalarımızı yüklediğimiz klasör buradaydı. Burada oluşturduğumuz bir tane logo var. Hemen bunu deneyelim. Web sitemizde nasıl duracak? Bunu bir görelim. Hemen kaydediyoruz ve sayfamızı yenilediğimizde artık böyle bir logo kullanmaya karar verdik. O şekilde söyleyeyim. Tabi burada biz bir favicon ekliyorduk. Yani şuradaki WordPress logosunu ortadan kaldırmak için bunu yapıyorduk. Onu da nasıl yapıyorduk? Burada özelleştir kısmına geliyorduk. Görünüm sekmesinin altından ve bu özelleştir kısmından site kimliğine, sonrasında site simgesi seçin seçeneğinden buradan bir favicon yüklüyorduk. Tabi burada yükleyeceğimiz faviconu da burada daha önceden oluşturduğumuz için böyle belirliyoruz ve görseli kırpmadan normal devam ediyoruz. Bu şekilde o da değişmiş oluyor. Şimdi sayfamızı yenilediğimizde artık burada WordPress ikonunun olmadığını göreceğiz. Bakın bu şekilde düzenlenmiş oldu. Şimdi biz burada ben yapacağım tüm değişiklikleri aslında sizin de görmenizi istiyorum. Yani şu alanda ben header kısmıyla ilgili bir video çektim ama nasıl düzenlediğimi yapmadım. Sadece mantığını anlatmıştım. Düzenlemelerini de yaparken aslında mesela en üst kısımda örnek veriyorum şu alan. Ben buraya mesela ne yazabilirim? 2500 TL üzeri alışverişlerinizde ücretsiz gönderim gibi bir şey ekleyebilirim. Mesela bunu düzenleme işlemini buradan yapıyordum. Aynı şekilde ben bunu buradan değil de bunu direkt olarak bir header banner olarak da ekleyebilirim. Veya işte sağ tarafında sosyal medya kısımları var. Biz sosyal medya kısımlarını şu anda aktif hale getirdik. Hemen birlikte girelim. Bakın buradan instagram.com/toptanbardaksu yazdığımızda bizim oluşturduğumuz bir Instagram hesabı var. Bunları da nereden ekliyorduk? Bizim burada tema ayarlarında sosyal medya profillerimize eklediğimiz alan vardı. Buradan ekleyebiliyorduk. Bakın buradakiler eklenmiş ama biz bunların hiçbirini kullanmıyoruz. YouTube, TikTok bunların hiçbiri yok şu anda. Biz buradan Instagram'ı sadece aktif hale getireceğiz. Bu şekilde yaptığımızda da bakın sayfamı yenilediğimde burada sadece Instagram ve mail kaldı. Demek ki mailde de bir link var. Hemen ona da bakalım. Email for, bakın şu alan aktif hale geldiği için bunu kaydet dediğimde mail kısmı da artık kalkacaktır. Sadece Instagram tıklandığında da Instagram'a gidecektir. Zaten bunun eklendiği yerde bakın burada Header Builder alanına geldiğimizde Tekrar edit diyorum. Burada bakın follow olarak verilmiş zaten. Burada işte renk seçeneklerini, ikonların style'ları ile ilgili seçenekleri buradan yapabiliyorsunuz. Bu alanı da buradan düzenleyebiliyorduk. Yani üst kısım böyle ama tabii biz buraya farklı renkler de kullanmak istiyoruz. Buraya özellikle düzenlemek de istiyoruz. Bakın burada mesela bir menü kullanılmamış. Hatırlarsanız biz burada ürünler kısmında hemen o alana tekrar gelelim. Farklı kategoriler oluşturmuştuk ve bunda site ismimiz toptanbardaksu.com olmasına rağmen bardak su arayan kişilerin aynı zamanda 0,5'lik, 1,5'luk suda alabileceğini veya bardak suların farklı seçenekleri olması sebebiyle bunları da farklı kategorilerde ekleyebileceğimizi söylemiştik. Şimdi mesela bunu bir menü olarak ekleyebiliriz web sitemize. Hemen menüler kısmına gelelim. Tabi bu da aynı zamanda bizim düzenlediğimiz alanları toptan, yani hepsinin birlikte olduğu bir video haline gelmiş olsun. Buraya ana menü olarak yazdım. Hemen oluşturdum. Main menü olarak seçiyorum. Burada bakın sizde WooCommerce kategorileri burada çıkmayabilir. Ne yapıyorduk? Ekran ayarlarından buradan ürün kategorilerini aktif hale getiriyorduk ve tekrar buraya geldiğimizde bunları görüyorduk. Tümünü görüntüle deyip hepsini direkt olarak menüye ekleyebiliriz. Menüyü kaydettiğimizde bakın artık şu alanda menümüzün yer aldığını görüyorduk. Buraya da menü gelmesini nasıl sağlıyorduk? Hemen bakın burada Header Builder alanına tekrar geldiğimizde Edit seçeneğinden giriyorum ve Header Bottom, yani alt kısımdaki header alanında main menünün olduğunu görüyorum. Tabi burada şimdi bir sıkışıklık meydana geldi. Ne yapabiliriz? Mesela arama kısmını, şurada bir arama alanı var. Bu arama alanını ben üst kısmı alabilirim. Bakın kaydettiğimde diğer iki seçenek boşluk zaten, çok önemli değil. Bu alanda yer aldığını görüyorum. Gördüğümüz gibi. Bu alanı da bu şekilde düzenleyebiliyoruz. Bu alanda mesela kategorilerin çıkmasının seçeneğini nasıl yapıyorduk? Buradaki hemen form alanında bakın kategorilerin yer almasını buradan aktif hale getirebiliyoruz. İkonu değiştirebiliyoruz ve arama sonuçlarının aslında neyle ilgili olacağı, işte yazılar, portfolyo ve ürünler olarak aslında yer almış burada. Ve aynı zamanda yazarken, yani buraya örnek veriyorum, bardak su olarak yazarken bir şeylerin böyle altta çıkmasını sağlayan seçenek de burada aktif hale gelmiş. Aynı zamanda bakın bu alanı da bu şekilde farklı style'larda yer verebiliyormuşuz. Bu da bizim için güzel bir seçenek. Alttaki kısımlarda bakın space, yani boşluk alanları. Bunu da böyle bu şekilde vermişti az önce. Bakın tekrar düzenlediğimizde sağında solunda boşluk oluşturdu. Tabi bu da bu boşluk bu tarafın kaymasına sebep oldu. Aslında böyle bir boşluğu kullanmamıza da gerek yok. O yüzden bu boşlukları da buradan ne yapabiliriz? Silebiliriz. Bu şekilde düzenlemesini oluşturabiliyoruz. Tabi burada mesela İngilizce olarak yazılan bazı alanlar var. Bakın infobox olarak eklenmiş bunlar. Biz bunları buradan düzenleyebiliyorduk. Bakın hemen Bu kısımda mesela şu alanlar verilmiş. Mesela online ödeme seçeneği verilmiş. İşte destek kısmına yer verilmiş. Tabii biz farklı şekillerde bir header'da oluşturabiliyoruz. Hemen buradan geldim mesela. Bunu kaydedelim. Dışarı çıktığımda buradan yeni bir header oluştur dediğimde bakın burada bize özel header seçenekleri de vermiş. Aynı zamanda bunun dışında yani biz import seçeneğiyle daha farklı bir header seçeneğini, yani başka bir sitede yaptığımız bir header'ı direkt olarak buraya alabiliriz. Tabi aynı mantıkta olması lazım veya aynı temada olması lazım. Bunun dışında bizim yapacağımız diğer seçenekler, bakın burada mesela ben içeriği direkt olarak menünün altına alabiliyorum. Tabi burada slider kullandığımız zaman bu mantıklı oluyor. Onun dışında sticky kısmı var. Sticky ne demekti? Böyle aşağıya doğru kaydırdığımızda menünün devam etmesi, yani menünün de aşağıya kayması olarak aslında düzenleyebiliriz. Buradan mesela bunu hemen şuradaki ayarlardan mesela sticky olarak seçtiğimde bakın şu alan, orta alanı seçtim. Kaydırdığımda alta doğru gelecek. Şimdi sayfamı yeniliyorum. Bakın alta doğru geldiğimde bu alanda geliyor. Tabi bu seçeneklerin hepsi birer temanın birer özelliği, yani bunları da düzenleyeceğiz birlikte. Bunun dışında bakın burada karşılaştırma, işte favoriler vesaire bu alanlar var. Bunların Türkçeleştirme işlemleri vardı. Ne yapıyorduk bunun içinde? Eklentiler kısmına geliyorduk ve yeni eklenti ekle diyerek bizim kullandığımız çeviri eklentisi vardı Loco Translate olarak. Bunun videosunu daha önce çektim. O yüzden ben çok hızlı geçeceğim bu alanları. Ben bunu sadece yükleyeceğim ve işte bazı alanları Türkçeleştireceğim. Yani sistemde kullandığım alanları Türkçeleştireceğim. Bakın buradakiler hep İngilizce, mesela Quick View olarak gözüküyor. Hızlı bakış gibi düzenleyebiliriz veya hızlı görünüm olarak düzenleyebiliriz bu alanı. Hemen ne yapıyorduk? Burada Translate alanına girip tüm temaları görüntüle diyorum. Ve bakın burada yer alan asıl temama yeni dil seçeneği ekliyordum. Buradan sistemi seçip buradan da Türkçeyi seçiyordum. Sonrasında çeviriye başla dediğimde yapacağım çevirileri buradan ayarlayabiliyordum. Mesela karşılaştır gibi bir alan vardı. Bu alan, hemen geliyorum buradan bunu karşılaştır olarak seçiyorum. Veya işte hemen bu alana tekrar geleyim. My Account seçeneği varmış. O alanı ne yapacağız? Hemen hesabım olarak değiştireceğiz. Bakın birden fazla olabilirdi. Ben bunu daha önce size açıklamıştım. Birden fazla olduğunda hepsini yapmanızı size öneriyorum. Çünkü bazıları sitenin arka tarafında, yani atıyorum bu tema ayarları kısmında olabiliyor My Account seçeneği. Bazıları temanın ön tarafında. Sizin aklınızı karıştırmayacak şekilde bunu düzenleyebilirsiniz. Bakın böyle Türkçe hale gelmiş oldu. Bakın bu da karşılaştırda aynı şekilde Türkçe hale gelmiş oldu. Tabi yavaş yavaş düzenliyoruz bu alanları ama Bizim oluşturmak istediğimiz sistem daha farklı olabilir. Bu anlamda da mesela bir renk paleti seçebilirsiniz. Renk paleti seçmek için de bakın şöyle bir web sitesi var. Ben bunu kullanıyorum genelde. Kullanmak istediğiniz farklı renk tonlarını bir arada buluşturup ilerletebilirsiniz. Burada logonuz da önemli tabii. Kullanacağınız logo da önemli. Yani siz bu logoyu yaparken veya işte logoda kullandığınız renkleri de göz önünde bulundurarak bu renk paletinden faydalanabilirsiniz. Şimdi ben şöyle logodan bağımsız olarak bir alan oluşturmak istiyorum. Bunun için de ne yapabilirim? Mesela logomu komple beyaz hale getirebilirim. Bunu nasıl yapıyorduk? Mesela benim logom şu anda şu şekilde burada yer alıyor. Ben bu logoyu komple beyaz yapabilirim. Ne yapabilirim? Buradan renk kaplama diyerek bakın komple beyaz hale getirebilirim. Bunu böyle toptan bardak su kısmına yine kaydedeyim. Logo beyaz olarak bu şekilde kaydedeyim şu anda. Hemen onu da kaydettikten sonra mesela ben direkt olarak buradan bir palet belirleyeyim. Bu paletleri de nasıl kullanırsınız ondan bahsedeyim. Şimdi mesela koyu renkler üzerinde ilerlemek istiyorsunuz. Buradan dark seçeneğini seçip koyu renkleri birbiriyle uyumlu renkleri bir arada görmenizi sağlar. Mesela ben şu renk paleti benim çok hoşuma gitti. Bunu kullanmak istiyorum diyelim. Buradaki renk kodunu kopyalıyorum. Tabi bu renk kodlarını sizin kopyalamanız dışında aynı zamanda bunları bir kenara not etmeniz de daha faydalı olacaktır. Şimdi mesela header'ı biz bu şekilde düzenleyelim. Şunu bir kaydedelim hemen. Buradan Header Builder alanına gelelim. Sonrasında edit diyelim. Bakın mesela benim seçtiğim ilk renk, seçtiğim renk buydu. Ben bunu mesela üst kısımda aktif hale getirmek istiyorum. Ne yapacağım? Arka plan rengini bu şekilde şöyle renk kodunu yapıştırarak bu şekilde aktif hale getirdim. Tabii ne olacak? Bu üzerindeki yazı, işte sosyal medya profil ikonları, bunların da tabii açık renkte olması lazım. Bunun için ne yapacağım? Mesela bu alana geldim. Style kısmından bakın color seçeneği varmış burada. Ben bunu beyaz olarak seçtim. Bakın hemen kaydettiğimde sayfamı yeniliyorum. Bu alanın artık beyaz olduğunu görüyorum. Aynısını sosyal medya ikonu içinde yapacağım. Burada direkt olarak bakın style seçeneği var. Aynı zamanda bakın burada color seçeneği var. Ben bunu direkt olarak bu şekilde seçtiğimde sayfamı yeniliyorum. Bu da beyaz renkte buraya gelmiş oldu. Sonrasında alt kısma geçelim. Alt kısım için mesela şöyle bir renk paleti uygun gördük diyelim. Hemen bunu kaydediyorum.
Bakın buradan aldım, kopyaladığım renk kodunu buraya yapıştırıyorum. Sonrasında tabii ne olacak? Ben bunu böyle kaydettiğimde burada logom tabii biraz daha belirsiz hale gelmiş olacak. Aynı zamanda diğer yazılarda. O zaman ben ne yapmalıyım? Buradaki logoyu az önce yaptığım beyaz logoyla değiştirmem lazım. Hemen dosya yükledim ve logoyu bembeyaz şurada almıştım. Hemen bu şekilde alıyorum web siteme ve kaydediyorum. Aynı zamanda burada search seçeneği vardı. Bunu da beyaz açık renklerde yapıyorum. Şimdi karşılaştırma seçeneğini ben kullanmayacağım. O yüzden bunu buradan siliyorum. Onun dışında bakın buradaki alanları da ben şuradaki seçenekten direkt olarak açık renkte olmasını seçebiliyorum ve kaydettim. Şimdi sayfamı yenilediğimde bakın üst tarafında bu şekilde yer aldığını görüyorum. Aynı zamanda alt kısımda bir menü var. Bu menünün olduğu alanda mesela diğer renkten kullanmak istiyorum. Böyle daha açık bir renk olmasını istiyorum. Hemen ne yapacağım? Colors kısmından background'unu buradan seçeceğim. Bu tabi daha açık olduğu için yazıları koyu kalmasında bir sakınca yok. Tabi orayı düzenleriz. Farklı renklerde de kullanabiliriz. Bu şekilde bir renk paleti de oluşturabilirsiniz web siteniz için. Tabi ben şimdilik bunu yaptım ama burada daha farklı renk seçenekleri var. Daha güzelleri var. Bunu web sitenize uygulayarak, yani logonuzla veya işte ürünlerinizin renkleriyle, kullandığınız arka planla mesela uygun olacak şekilde düzenleyebilirsiniz. Bu da sizin için bir seçenek. Tabii ben bunu ilerleyen süreçte aynı logo gibi değiştiririm ama burada size göstermek istedim. Bunun dışında bir de font seçeneği vardı. Bizim sitemizi gösteren en önemli şeylerden bir tanesi. Yani görselle birlikte aslında fontlar. Benim genelde hep kullandığım font. Onu da direkt olarak burada seçeyim. Başlıkları da buradan seçebiliyorsunuz. Ben genelde bu fontu kullanıyorum. Şimdi bir kaydedip bakalım aslında. Hemen kaydettim. Web sitemizde bakın komple aslında bir değişiklik yapıyor bu font. Yani siteyi farklılaştırıyor aslında. Tabii kullanabileceğiniz başka fontlar yok mu? Elbette var. Onları da kullanabilirsiniz ama yani örnek veriyorum şöyle bir font da var. Bu da güzel bir font ama dediğim gibi yani tamamen sizin kararınız. Kullanıcının o fontları rahat okuyabiliyor olması da bizim için önemli. O kısmı da mutlaka atlamayın. O kısma da dikkat edin. Bu şekilde düzenlemelerini yapacağız tabii web sitesini. Bunun dışında ben dediğim gibi size göstermeden bir yeri düzenlemek istemiyorum açıkçası. O yüzden hemen şimdi sayfamızı yenileyelim. O yüzden ona uygun ilerletmeye çalışıyorum videolara da. Yani sizin aklınızda herhangi bir soru işareti kalsın istemiyorum. Ürünlerin iç sayfaları var düzenleyeceğimiz yakın zamanda. Bunun dışında Ürünlerin üzerine geldiğinde bu alanlar, işte yeni sekmeler, eklemeler vesaire, bu alanları da birlikte yapacağız. Bakın mesela footer kısmı varmış. Bu footer kısmını birlikte düzenleyelim birlikte. Hemen geldim footer kısmına. Altta bakın copyright seçeneği var. Burada mesela şöyle bir alan var. Bu bana lazım değil. Bu kısmı komple silebilirim. Bu şekilde sildiğimde bakın sayfamı yeniledim. Bu alan artık gitti. Sağ tarafına da mesela bir görsel ekleyebilirim. Kredi kartlarının geçerli olduğuna dair ki daha kredi kartlarını eklememiz lazım yani web sitemize. Bakın benim ilgimi çeken alanlardan bir tanesi de şurada kullanmıştık. Bakın şöyle güzel bir renk paleti var aslında. Bu da kullanılabilir bir renk paleti. Aynı şekilde burada da var. Bunu ama web sitenizdeki tüm alanlara uygulamanız lazım. Yani ne demek istiyorum? Örnek veriyorum. Ben bu alanı böyle yaptım ama kullanacağımız palet, renk paleti şöyle yapalım. O direkt o sekmeye geçelim. Şuradan gösterelim. Mesela girdim sayfanın içine. Benim header'da kullandığım renk paleti şu diyelim. Bu ikisini kullandım. Bunlarla uyumlu altta açık bir renk var. Mesela ben bunu alıp direkt olarak şuradaki tema ayarlarından bakın color seçeneği var. Buradaki renk koduna ekleyebilirim. Bu sayede ne olur? Birbiriyle uyumlu, yani hem header'da hem tüm alanlarda birbirine uyumlu olmuş olur. Hatta birlikte yapabiliriz. Bakın üst kısmı bununla değiştirdiğimizi varsayalım. Hemen geldim header kısmına. Artık hızlı geçiyorum bu alanı. Çünkü daha önce gösterdiğim için bakın burayı bu şekilde yaptım. Böyle kaydediyorum. Hatta alt kısmını da aynı şekilde yapabilirim. Sonra en alt kısmı biraz farklı yapalım. Menünün olduğu alanı. Onu da şu kısmı böyle yapalım. Hemen aldım. Onu da buraya yapıştırıyorum. Tabii ne yapacağım? Aslında buradaki renkleri de biraz açık olmasını sağlayabilirim. Bakın şimdi sayfamı yenilediğimde birbiriyle uyumlu bir renk paleti böyle karşımıza çıkmış oluyor. Bunun dışında bizim sitemizde satacağımız ürünler var. Yani şu an satmayacağımız ürünler var, öyle söyleyeyim. Biz ekledik ama onların şu anda olması önemli değil. Mesela çoban pınarlar şu anda elimizde yok. Onları buradan stokta yok olarak değiştireceğiz veya kumsu elimizde yok. Ne yapacağız? Buradan hepsini seçip düzenle dediğimde stok durumunu mesela stokta yok olarak bu şekilde seçebilirim. Güncellediğimde bakın bunların hepsinin artık stokta olmadığını göreceğiz. Bu şekilde uyarısı da geldi.
Mesela şurada bir uyarı çıktı. Bu uyarıyı mesela düzenleyebiliriz. Veya işte ana sayfayı hatırlarsanız Elementor ile düzenlemiştik. Burada nasıl yapacaktık? Elementor ile düzenlediğimiz alanda hemen şuradan seçtim mesela. Burada şunu söyleyebilirim. Stokta olmayan ürünleri gizle. Bakın hepsini kaldırdı. Sadece kuvars ve haznedarlar bizde var. Bunları gösterecek. Aynı zamanda mesela ürünlerin üzerine gelince böyle ikonlar çıktığında yazıları kapatıyor. O zaman ne yapacağız? Ben buradaki dizaynı şu şekilde değiştirebilirim mesela. Yine kapattığını varsayalım. O zaman farklı bir tasarım deneyebiliriz. Bakalım burada neler varmış. Üzerine geldiğimizde bakalım böyle güzel bir tasarım da bizim için uygun olur. Artık ana sayfamızda sayfamızı yenilediğimizde bu şekilde geliyor. Tabii ne yapacağız? Biz buraya farklı seçenekler ekleyeceğiz ana sayfaya. Bunun için de ne yapabiliriz? Mesela örnek veriyorum, ChatGPT'den destek alabiliriz. Hani nasıl ilerleteceğimiz konusunda. Bunu da hemen düzenlemesini göstereyim size. Hemen ne yapıyorduk? ChatGPT'ye geliyorduk. Buradaki alan. Örnek veriyorum, ben buraya toptan bardak su satışı yapacağım sitede kullanmam gereken banner, görsel veya içerik önerilerini paylaşır mısın gibi bir soru yönelttim. ChatGPT bana nasıl bir şeyler kullanabilirim? Buradan işte toptan bardak suları, taze ve sağlıklı içme suyu gibi kampanya, indirimler, işte bu alanların olduğu alanları veriyor aslında. Tabii normal bir web sitesi için verdiklerinin aslında hepsini veriyor. İşte buradaki süreç bizim mesela toptan bardak su kimlerin ihtiyacı var? Biz o alandan ilerlememiz gerekir. Tabii ki burada verdiği öneriler de güzel bizim için ama bizim için daha değerli olan işte toptan bardak su potansiyel müşterileri kimlerdir? Aslında bu sorunun cevabı. Bakalım. Mesela restoran, kafeler olurmuş. Ofisler ve işyerleri olabilirmiş. Etkinlikler olabilirmiş. Doğru, aslında bu alanlarda olabilir. Bize burada farklı potansiyel müşteri grupları verdi. Bunlar için de mesela biz bir banner oluşturabiliriz web sitemizde. İşte örnek veriyorum, işletmeniz için toptan bardak su seçenekleri vesaire gibi bannerlar oluşturarak onların düzenlemesini de yapmaya başlayacağız. Şimdilik aslında bu dersimizde genel böyle bir düzenlemeleri yapmış olduk. Ben tabi buradaki gösterdiğim yerlerin düzenlemesine devam edeceğim. Ama sonrasında tabi burada yapacağımız çok işlem var. O işlemleri de hani size göstermediğim kısımları da kesinlikle size göstererek ilerleteceğim. İlerleyen süreçte, ilerleyen derslerde aslında o alanları da yavaş yavaş başlıyor olacağız. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere.